Mod en çok tekrar eden arkadaşlar. Medyan da ortanca terim. Eğer çift sayıda terim varsa ortadakilerin toplamının yarısı diyoruz. Şimdi burada kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 9 tane var. Tamam, o zaman tam ortadaki terim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz eğer böyle hemen göremezseniz. Terim sayısının bir fazlasının yarısı. O zaman 5. terim arkadaşlar tek sayı olanlarda ortanca terim olur. Buradan tabii ki ortanca terimi yapmadan önce neye dikkat etmeniz gerekiyor? Küçükten büyüğe elemanları yazacaksınız. 3, 3, 3, 4, sonra 5, 7 şeklinde 3, 6, 9. Küçükten büyüğe yazdıktan sonra artık şuna bakacağız. Burada bakın ortanca terim 5. terim 3. Bu medyanımız. Peki modumuz ne? En çok tekrar eden arkadaşlar 3 aynı zamanda en çok tekrar eden 3 kere tekrar etmiş. 3 aynı zamanda mod oldu. Toplamları da 6 oldu. Mod olması için diğerlerinden farklı olarak tekrar etmesi lazım arkadaşlar. Bu yüzden 9, 4, 4, 1, 1, 3, 3, 3 olmaz. 5, 5, 6, 6, 7, 7 olmaz. Hepsi eşit arkadaşlar. Öne çıkan bir değer yok. 3, 5, 9, 11'de zaten hiçbirisi fazla değil. B şıkkında gördüğünüz gibi 3, 3 arkadaşlar diğerlerinden fazla sayıda öne çıkmış. Standart sapma formülümüzü hatırlayalım arkadaşlar. Önce birinci adımda aritmetik ortalamayı bulacağız. Şu rengi değiştireyim bir. Birinci adımda arkadaşlar aritmetik ortalama. İkinci adımda elemanları tek tek aritmetik ortalamadan çıkaracağız. Yani x1 eksi AO bunun karesini alacağız. x2 eksi AO bunun karesini alacağız. Nokta nokta kaç terim varsa. Sonra terim sayısının bir eksiğine böleceğiz ve en son karekök alacağız. Evet, formül böyle gıcık uzun bir formül arkadaşlar. Haliyle göstereyim bakın şimdi size. Bunun önce aritmetik ortalaması 8, 3 daha 11, 9 daha 20. Aritmetik ortalama neydi arkadaşlar? Topla sonra eleman sayısına böl, yani 5'e. Aritmetik ortalama 4. İkinci adıma geldim. Elemanları tek tek çıkartıp karesini alıyoruz bakın. 4 eksi 4 karesi 0. Yine 4 eksi 4 karesi 0. 3 eksi 4 karesi 0. Karesi 1 olacak. Sonra 2 eksi 4 karesi 4 olacak. Ve 7 eksi 4 karesi 9 olacak. Aşağıda da terim sayısı 5 olduğu için 1 eksiğine yani 4'e bölüyoruz. Böylece buradan 0, 0, şurası 1, burası arkadaşlar 4, burası da 9 oldu. 9, 4 daha 13, 1 daha 14. 14 bölü 4'ün karekökü yani 7 bölü 2 karekök içinde böyle ezber bir formül sorusu. D şıkkı.
Çeyrekler açıklığı şudur arkadaşlar. Diyelim 7 tane terimimiz var, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Şimdi burada arkadaşlar ortanca terimi ayırıyoruz. Ortanca terim burada hangisi? Pardon, şöyle düzelteyim bir. Ortanca terimimiz 4, tamam mı? Bu 4'ü siliyoruz. Sonra soldaki terimlere ve sağdaki terimlere bakıyoruz. Soldakinin ortancası, sağdakinin ortancasını alıyoruz. Bunların farkı arkadaşlar işte bize çeyrekler açıklığını veriyor. Böyle örnek üzerinden bir anlatmış olayım. Şimdi soruya dönersek burada artık bakacağımız şey, bir kişi arkadaşlar 20 almış. İki kişi 30 almış. Bunları böyle 30-30 diye yazacağız. Sonra iki kişi yine 40-40 almış ve 3 kişi de arkadaşlar 60-60-60 almış, tamam mı? Kaç kişi yaptı bunlar? 1, 3, 5, 8 oldu. 8 tane olduğu için de ortanca terimimiz ne olacak? Buradaki terimler olacak. Çünkü çift sayıda olduğu için bu ikisini alacağız. Hatta bunun ortancası yani medyanı sorulsaydı 40 artı 40 bölü 2'den 40 derdik yine, tamam mı? Mod böyle bulunuyordu. Çift sayılı terim olursa ortadaki ikisini toplayıp 2'ye bölüyoruz. Ama burada eşit olduğu için mod yine 40'tır. Bunları siliyoruz, ortancaları. Geriye ne kaldı? 20, 30, 30. Bir de arkadaşlar 60, 60, 60. Bunun ortancası 30, bunun ortancası 60. Aralarındaki fark gördüğünüz gibi 30 oldu. Cevabımız da D şıkkı geldi. Bu torbada bulunan bilyelerin yüzde kaçı mavi renklidir demiş arkadaşlar. Toplam bilye sayısına bakalım. Burada 10, 21 daha kaç yapıyor? 31. Bir tane daha 10 var. Onu da unutmayalım. 41, 39 daha 80. 80 tane arkadaşlar bilye var. Bunlardan kaç tanesi mavi? 10 tanesi. 10 bölü 80 yüzde sorduğu için yüzle çarpıyoruz. Böylece şu bir tane sıfır gitmiş olsun. 100'ü 8'e bölersek %12,5'u mavi renkmiş. B şıkkı oldu. Grafikte arkadaşlar gördüğünüz gibi 150'den başlıyor hacim, sonra sıfıra doğru gidiyor. Hemen şöyle çizelim bakın. Diyelim burada bir depo var. Başlangıçta tamamı dolu. Gittikçe arkadaşlar bu depo böyle azalıyor. Şimdi burada neye bakacağız biliyor musunuz? 10 dakikada tamamı boşalmış, görüyor musunuz? 150 litre. O zaman 1 dakikada kaç litre boşalır? 15 litre. Yani şurada 1 dakikada arkadaşlar 15 litre boşalıyor. O zaman ben şunu söylerim. Burada t dakika sonra kalan ne kadar olur? 150 eksi 15t. Bu kalan.
Giden ne kadar olur? 15T. Kalan ne demiş bize? Boş kısmın hacminin 4 katı. Kalan aslında bir nevi şu boş kısım dediği giden arkadaşlar. Böylece burada kalan buradan gidenin 4 katı oldu. Böylece 150 eşittir 5 çarpı 15T'den 75T. T arkadaşlar 2 dakika. Böyle aslında aynı zamanda bir doğru orantı sorusu doğrusal grafik olduğu için. Müşterilere 1'den 5'e kadar rakamlar verin demiş memnuniyet anketi için arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kişi sayısı ve verilen puanlar gösterilmiş. Veri grubunun medyanı yani ortancısı nedir demiş. Ne yapacağız bakın şimdi. 1, 2, 12 kişi 1 vermiş. Doğru mu? Haliyle burada 12 kişi 1 verdiği için işte 1, 1, 1, 1, 1 böyle gidecek bu. Sonra arkadaşlar 15 kişi 2 vermiş. 2, 2, 2, 2 böyle gider. Sonra 17 kişi 3 vermiş nokta nokta nokta. 19 kişi 4 vermiş nokta nokta ve en son işte 20 kişi de 5 vermiş. Böyle. Peki toplam kaç kişi yaptı? 12, 15 daha 27, 17 daha arkadaşlar 44, 19 daha 63, 20 daha 83 oldu değil mi? 83 artı 1 bölü 2. 42. terim arkadaşlar ortanca terim. Nasıl anlayacağım peki 42. terimi? 12, 15 daha 27, 17 daha eklersek ne yapıyor bakın 44. O zaman 44'ten 2 önce zaten 43 var. O yine 3'lerden oluşuyor. Demek ki veri grubunun medyanı yani ortancası 3'müş arkadaşlar. Veri dizisinin medyanı 5'miş yani ortancası 5'miş arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki x'i bilmiyoruz. Ancak şöyle bir kolaylık var soruda. 3, 3, 4, 5, x'i şimdi bilmiyoruz, tamam mı? Medyanı 5 olduğuna göre bir kere şuna dikkat etmelisiniz. Bu kaç terimli bir eleman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bunun dördüncü terimi mecburen medyanı 5'miş. Bakın x'i bilmiyorsun. Acaba bu x bunun önüne mi gelir desen şöyle bir sıkıntı olur bak. O zaman medyan 5 olmaz. Çünkü eleman sağa doğru kaydığı için haliyle bakın şöyle 6'dan 2 tane var. Gördünüz mü? Medyan sola doğru kaydı. X oldu. Demek ki x'in buradan anladığımız şey 5'ten büyük veya 5'e eşit olmasıymış arkadaşlar. Kolay tarafı sorunun şu. 3, 3, 4 ile başladığımız için mecburen 4. terim 5 olmak zorunda ortanca terim. Böylece devam ettirirsek artık arkadaşlar dediğim gibi geriye 6, 6 kalıyor. Bu x 5 de olabilir. Bak böyle 5, 5, 6, 6 olur. Ya da x 6 da olabilir. Bu şekilde 5, 6, 6, 6 olur. X arkadaşlar 7 olabilir. 5, 6, 6, 7 olur bu şekilde. X 8 olur. X 9 olur. Zaten 8 veya 9 olursa bak böyle en sona geliyor. Haliyle 5'i hiçbirisi etkilemiyor sağında kaldığı için. 5'ten itibaren 1, 2, 3, 4, 5 sayıda olur arkadaşlar. B şıkkı.